Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri, sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşta Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone ve beğendiyseniz videolarımızın paylaşımı konusunda verdiğiniz ve vereceğiniz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi dile getiriyorum. Bu arada aramıza gelen ve Atıf Ala Ekran kanalı ailesine katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Ukrayna'dan bugün aktaracağımız gelişmelere geçmeden önce isterseniz Ukrayna haritasına şöyle bir bakalım. Ülkenin farklı noktalarında neler yaşanıyor ve bu yaşanan gelişmelere ilişkin haritaya nasıl bir yansıma olmuş ona bir yakından bakalım. Ukrayna'da yaşanan son gelişmeleri yansıtan haritaya baktığımızda özellikle ülkenin farklı noktalarında çalınan siren seslerine ait işaretlerin fazlalığı dikkat çekiyor. Haritaya yansıyan işaretlerde ülkenin farklı noktalarında sirenler çalındığı aktarılıyor. Onun dışında Ukrayna'daki hareketliliğin artık yavaş yavaş ülkenin doğusunda bulunan Harkov ve onun güneydoğusunda bulunan Luhansk, Donetsk ve daha da güneyde bulunan Odessa ve Herson bölgelerine kaydığını görüyoruz. Ukrayna'da yaşanan ve dikkat çeken bir diğer önemli husus ise özellikle Rus birliklerinin başkent Kiev, daha sonra Çernihiv ve Sumi bölgelerinden çekildikten sonra ülkenin herhangi bir yerinde ilerleme sağlamamış olması. Ukrayna haritasına yakından baktığımızda Rus birliklerinin geçtiğimiz haftalarda yaşanan çekilmeden sonra diğer bölgelerde herhangi bir ilerleme sağlamadığı görülüyor. Sadece ülkenin güneyinde Azak Denizi'ne sınır Ukrayna'nın liman kenti Mariupol'un güney batısında Rus birliklerinin az bir ilerleme sağladığı yansıyor haritaya. Rus birliklerinin günlerdir kuşatma altında bulunan Mariupol'un bu batı kısmında ufak bir ilerleme sağladığı ve burada bulunan limanı kontrol altına aldığı belirtiliyor. Onun dışında Ukrayna haritasına baktığımızda taraflar arasındaki çatışmaların Harkov, Luhansk, Donetsk ve ülkenin güneyindeki Herson bölgesinde yoğunlaştığı görülüyor. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ilişkin bugün aktaracağımız ilk gelişme ve belki de son dönemlerin, son günlerin en önemli gelişmesi Ukrayna'nın güneyinde, Ukrayna'nın Rus işgali altındaki Yılan Adası yakınlarından geliyor. Hemen savaşın başında Rusya'nın kontrolüne geçen Yılan Adası yakınlarında bulunan Rusya'ya ait Moskova isimli devasa kruvazör saldırıya uğradı.
Bölgede yaşanan bu gelişmeler sonrasında Rusya tarafından her ne kadar e, Moskova isimli kruvazörde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktığını iddia etse de Ukrayna'dan gelen haberler bunu yalanladı. Rusya'ya ait Moskova isimli kruvazörün füzelerle vurulduğu belirtildi. Ukrayna tarafı ise geminin kendileri tarafından vurulduğunu ve geminin karadan denize fırlatılan füzelerle vurulduğunu iddia etti. Evet değerli izleyiciler, devam eden Ukrayna ve Rusya savaşında Yılan Adası açıklarında yaşanan bu gelişmeyle birlikte Rusya savaşın başladığı günden bu yana belki de Ukrayna tarafından en önemli saldırılardan birisine maruz kalmış oldu. Kimi kaynaklar ise Rus deniz donanmasının amiral gemisi Moskova kruvazörünün vurulmasıyla birlikte savaşın seyrinin değişebileceği ve savaşın daha da kızışacağını dile getiriyor. Yerel kaynaklar Rus deniz donanmasına ait amiral gemisinin vurulması sonrasında Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarını daha da şiddetlendirebileceğini dile getiriyor. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna'nın güneyine gitmişken orada kalalım. Bölgeye ilişkin aktaracağımız bir diğer gelişme haberi ise bu sıcak gelişmenin yaşandığı bölgenin yanı başında bulunan Odessa'dan geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Odessa'da patlama sesleri geldiği belirtiliyor. Bu arada Rus deniz donanmasına ait Moskova kruvazörünün vurulması sonrasında Rusya'nın özellikle Odessa'ya yönelik saldırılarını daha da artırmasından endişe ediliyor. Evet, Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız bu gelişme de yine ülkenin güneyinde Herson yakınlarından geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Rus askerlerinin Herson bölgesinde bir köyde yedi kişiyi öldürdü. Ayrıca çok sayıda evi de yaktığı iddia ediliyor. Herson yakınlarından gelen bir diğer haberde ise Ukrayna birliklerinin Rusya'ya ait Orlon on tipi insansız hava aracını düşürdüğü aktarılıyor. Bölgeden gelen haberlerde Rusya'ya ait Orlon on tipi insansız hava aracının Ukrayna birlikleri tarafından düşürüldüğü aktarılıyor ve işte değerli izleyiciler, an itibariyle düşürülen Rusya'ya ait Orlon on tipi insansız hava aracına ait görüntüleri ve fotoğrafları görüyorsunuz. Bu arada Herson yakınlarında bulunan havaalanında ise patlama sesleri geldiği belirtiliyor. Bu arada Herson yakınlarında bu gelişmeler yaşanırken Rus birliklerinin Herson yakınlarındaki askeri yığınağı ise uydudan bu şekilde görüntüleniyor. Bölgeden gelen görüntülerde Rusya'nın Herson yakınlarında çok sayıda askeri birliği konuşlandırdığı görülüyor. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bir diğer önemli gelişme ise ülkenin ikinci büyük kenti Harkov'un güney doğusunda bulunan Üzüm bölgesinden geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Üzüm tarafından bir ırmak üzerinden geçmeye çalışan Rus birliklerine pusu kurulduğu ve daha önceden köprünün farklı noktalarına yerleştirilen patlayıcıların patlatılması sonrasında Rus askeri konvoyunun tam köprü üzerinden geçtiği bir sırada köprünün havaya uçurulduğu ve çok sayıda Rusya'ya ait askeri aracın tahrip edildiği aktarılıyor.
Bölgeden gelen görüntülerde de gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, hemen köprünün yanı başında etkisiz hale getirilmiş, imha edilmiş Rus araçlarını görüyorsunuz. Köprünün havaya uçurulmasıyla birlikte çevrede büyük bir hasar oluştuğu ve köprünün tamamen kullanılamaz hale geldiği görülüyor. Onun dışında değerli izleyiciler, hemen köprünün gerek üzerinde ve gerekse yanı başında bulunan Rusya'ya ait askeri araçların da ciddi manada hasar gördüğü görülüyor bu görüntülerde. Evet değerli izleyiciler, bu saldırı da Ukrayna birliklerinin son günlerde Rus birliklerine yönelik düzenlediği en kapsamlı saldırı olarak kayıtlara geçiyor. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi de değerli izleyiciler yine bu Izum bölgesinden geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Ukrayna savunma sistemlerinin bölge üzerinden uçan Rusya'ya ait iki savaş uçağını düşürdüğü aktarılıyor. Ve Ukrayna birliklerinin ise adeta taarruza geçtiği bir sırada Ukrayna'ya ilişkin aktaracağımız bir diğer gelişme haberi ise Harkov bölgesinden geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Ukrayna ordusunun uzun bir aradan sonra ilk defa Rusya'ya karşı Dana iki olarak belirtilen ve yüz elli iki milimetrelik mermi atabilen obüs top karışımı yeni bir silah kullandığı belirtiliyor. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna'da olup bitenlere baktığımızda Ukrayna'nın bir nebze de olsa artık toparlandığı ve taarruza dönük bir pozisyon aldığı görülüyor. Az da olsa bir savunma pozisyona geçtiği görülen Rusya'nın ise özellikle Karadeniz'de Yılan Adası yakınlarında bulunan Rusya'ya ait Moskova kruvazörünün vurulması sonrasında Ukrayna'ya yönelik saldırılarını daha da artırmasından endişe ediliyor. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın seyrine baktığımızda savaşın daha da süreceği görülüyor. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.